Güzel uyu. Tamam bebeğim. Huzur içinde uyu baba. Sen vicdanı rahat öldün ama beni de ateşin içine attın. Seni öldü bilmek mi daha kötüydü? Gelip ölümünü yaşamak mı? Bu yaşıma kadar yaşadığım sefil hayat mı iyiydi? Yoksa gelip bu şatafatlı cehennemin içinde ayakta kalmaya çalışmak mı? Bilemedim bir türlü. Bazlama efsane olmuş yalnız, ellerinize sağlık.
Afiyet şeker olsun kızım.
Bizim orada da boyoz vardır ama bundan biraz daha yağlı.
Aa, onu hiç duymadım. O nasıl bir şeymiş, nasıl yapılıyor?
Valla ben de bilmiyorum. Bizim bir komşu abla vardı, Meryem abla. O yapardı, mahalledeki çocuklara dağıtırdı. Şeyden yapılıyor yalnız, biliyorum onu. Mayasız hamurdan yapılıyor, onu biliyorum.
Oo, sofralar kurulmuş yine.
Gel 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 gel. Gel gel.
Kalk, hiç kalkma, kalkma. Ben şöyle geçtim bile, bak geçtim. Çay koyayım hemen. Ay bir uyumuşum, bir uyumuşum mis. İyi, oh oh mis gibi sıcacık.
Çiftliğimize hoş geldiniz hanımlar.
Ben bir çay getireyim size.
Ben koyarım.
Sen otur kızım. Zemzem Hanım koyar. Bizim seninle konuşacak çok mevzumuz var. Bu da Suzan Hanım olmalı.
Memnun oldum.
Siz benimle ne konuşmak istediniz?
Bu evde son sözü hep ben söylerim. Zor günlerden geçiyoruz kızım. Sen bir baba, ben bir oğul kaybettik. Biliyorum, seninle iyi bir başlangıç yapamadık. Ama sana söz veriyorum, hepsini telafi edeceğim.
Buna hiç gerek kalmayacak bence zaten. Ben sizinle birkaç konu konuşup sonra Suzan annemle buradan gideceğim.
Böyle bir şey olmayacak. Bu çiftlik artık sizin de eviniz.
Kanunlar öyle diyor haliyle.
Ben ona gönlümde bir yer hazırladım. Kanun ne demiş, ne almış, ne vermiş, bunların hepsi teferruat. Eğer kızım da isterse ben ona burada bir yuva vermek istiyorum.
Tabii bu çocuk dün doğmadı. Bu yaşa kadar geldi. Bunca zamandır aklınız neredeydi derler adama.
Suzi'cim biz baş başa konuşsak o konular bende demiştim ya.
Suzan Hanım da haklı kızım. Ama zamanla birbirimizi anlayacağız. O bizim hangi şartlar içinde olduğumuzu bilmiyor. Ben şimdi seni alsam, şöyle etrafı bir gezdirsem, hı? Hanımlar da çaylarını içseler.
Peki. Hemen döneceğim. Sakin. Sakin.
Tamam Nasip, biz biraz dolaşacağız. Sen konağa geç.
Teşekkür ederim.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.